Aa, Tarık ne oldu? Gecenin bir yarısı niye beni dışarı çağırıyorsun? Aa kardeşim hoş geldin. Şimdi sana yeni evimi göstereceğim. Yeni evim bu mu Tarık? Yani bu evi göstermek için beni gecenin bir yarısı dışarı mı çağırdın? Evet dışarı çağırdım. Bak sana şimdi ev turu yapacağım. Hadi yap bakalım Tarık. Tada! Bu kadar mı Tarık evin? Evet bu kadar. Oğlum Tarık bunun için mi beni çağırdın ya? Allah aşkına bir git ya. Niye oğlum, evimi beğenmedin mi? Hayır Tarık yani be- beğendim de o kadar da abartılacak bir ev değil yani. Köy evi yapmışsın altı üstü. Hayırlı olsun yeni evin Tarık. Ben uyumaya gidiyorum. Evim efsane olacak. Yanına garaj da yapacağım. Tamam Tarık, inşallah yaparsan ben uyumak istiyorum şu anda. Uyuyacak mısın? Evet Tarık, uyumaya gideceğim. İyi tamam, iyi geceler. İyi geceler kardeşim ya. Aklını yolda mı bıraktın? Ne yaptın Tarık ya? <laughs> Gecenin bir yarısı ev yapmış. Bana ne senin evinden ya? Neyse arkadaşlar şimdi <laughs> uyku vakti, ben de yatacağım. Gitsin artık Tarık da uyusun arkadaşlar bir zahmet. Yarın sabah yapmam gereken işler var. Hadi bismillah. <laughs> Ah, ne oluyor be? Günaydın örümcek çocuk. Günaydın babacığım.
Günaydın aşkım.
Ben şimdi Tarık abinizin evine gidiyorum. Tarık abiniz yeni bir ev yaptı. Duydunuz mu?
Evet aşkım, gördüm camdan.
Evet ben de bakayım camdan. Ha? Lan Tarık'ın evi nerede?
Ne oldu?
Ne oldu babacığım? Tarık abinizin evi yok olmuş. Tarık? Tarık? Oğlum neredesin lan, iyi misin? Ana adamın evi yok olmuş. Lan Tarık nereye gittin? Evini taşıdın mı yoksa? Dur bakayım, arayacağım ben bunu. Aç oğlum telefonu, aç aç. Heh açtı. Tarık! Birader! Ne oluyor lan, iyi misin? Neredesin oğlum? Evine ne oldu? Kardeşim beni uzaylılar kaçırdı, aydayım. Ayda mısın? Ya Tarık <laughs> Allah aşkına ya bir git ya. Bir git oğlum ya. Kafam buluyorsun benim de. Kapat şu telefonu. Olamaz. Kafasız herif. Niye kapatıyorsun telefonu? Yalan borcum mu var?
O telefonu çabuk bize ver. Kimseyle iletişime geçemezsin bu saatten sonra.
Aa, tamam vereceğim abi, tamam.
Ver çabuk.
Buyur abi. Lütfen bana bir şey yapmayın abi.
Çabuk bizimle gel. Çabuk gel bizimle.
Hayır. Beni trollemek için dünyaya gelmiş ya. Bir de beni trollemek için gidiyor buraya ev koyuyor. Sanki ben yerim Tarık bu numaraları he. Senin laboratuvarda olduğunu çok iyi biliyorum oğlum ben. Sen ayda falan değilsin. <laughs> Bir de aydayım diyor Tarık. Bari doğru düzgün bir yalan söyle de inanalım yani. Doğru yalan mı değil ki arkadaşlar. Saçmalıyor resmen. Neymiş? Uzaylılar kaçırmış. <laughs> Ulan kırk yıl düşünsem aklıma gelmez böyle bir şey ya. Uzaylılar kaçırmak ne demek ya? Çok fazla film izlemişsin sen Tarık. Bana lütfen zarar vermeyin.
Sana çok güzel deneyler yapacağız.
Evet, deney yapacağız sana.
Aa, olamaz, hırsıma geçecekler. Yardım edin.
Bak biz burada böyle koyunlarla deney yaptık. Bir sürü deneyimiz var.
Evet, biz ünlü bilim adamlarıyız.
Başlarım benim adamlarınıza. Beni zombiye çevirecekler. Olamaz.
Yardım edin. Aa, Yardım edin.
Buna baksana nasıl deneyler yapmışız.
En iyi bilim adamı benim.
Hayır, en iyi bilim adamı benim.
Şuna bakın, Tarık telefonlarıma cevap vermiyor. Örümcek kız, ben Ay'a gidiyorum.
Ne? Anlamadım, nereye gidiyorsun?
Ay'a mı gidiyorsun? Evet, Ay'a gidiyorum. Bildiğiniz Ay'a gidiyorum işte. Uzaya gideceğim şimdi.
Ya aşkım güldürme beni ya Allah aşkına.
Tarık abi şimdi Ay'da mı? Evet, sanırım Ay'da. Uzaylılar onu kaçırdı.
Ya sana yalan söylüyor ya, şaka yapıyor.
Hiç şakaya benzer bir yanı yok. Şu ana kadar telefonlarıma cevap vermesi gerekiyordu. Şakanın da bir dozu var yani. Şimdi arkadaşımı kurtarmaya gideceğim arkadaşlar. İlk önce astronot kıyafetlerimi ve silahlarımı almalıyım. Arkadaşlar hepinize selam. Ben astronot Ferited. Woohoo! Bakın astronot oldum. Şimdi uzay roketini arkadaşlar buradan uçuracağım için platformu buraya kurmaya başlayabiliriz. Bunları alalım. Bu oksijen tüplerini, paraşütü, bir de şu üç modülü takmam gerekiyor arkadaşlar. Tamamdır, şu anda full teçhizatım. Yani şu an Ay'a gidebilirim. Hemen arkadaşlar roketin uçacağı platformu hazırlayalım. Şöyle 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 şöyle. Dur, yetmedi. Tamamdır. Aa, roket bayağı ağırmış be. Şimdi bu roketi bu platformun üzerine koyuyoruz. Oh be, ağırlık üzerinden gitti. Şimdi arkadaşlar uzaya doğru gidiyoruz. Ay'a gideceğiz bu arada arkadaşlar. Hedefimiz Ay. Bindik roketimizi ve on dokuz, on sekiz, on yedi kalkış başlıyor. Ay'a gidiyoruz. Woohoo! Aa dur lan, ben silahlarımı unuttum. Dur dur roket bekle, silahlarımı alacağım, bekle. Tamamdır arkadaşlar, aldım. Dur, hemen binmem gerekiyor. Hayır dur dur, nereye gidiyorsun? Hayır, rokete binemedim, roket uçtu gitti. <laughs> Ne yapacağım ben şimdi? Hayır. Dursana lan, dursana oğlum, nereye gidiyorsun? Roket kendi başına Ay'a gitti arkadaşlar ve hiçbir malzememiz kalmadı görmüş olduğunuz gibi. Bütün uzay malzemelerimi, o kadar para verdiğim malzemeyi çöp ettim. <gasps> Olamaz. Ne yapacağım ben şimdi? Nasıl uzaya gideceğim? Uzaya gideceğimi de bilmiyorum. Nasıl gideceğimi de bilmiyorum. Ne yapacağım ben şimdi? Hmm, aklımda bir fikir var aslında. Şunu alalım. Kas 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 kas. Bayağı bir toprağa ihtiyacımız var. Hem de hiç ummadığımız kadar bir sürü toprağa ihtiyacımız var arkadaşlar. Buradaki bütün toprak parçalarını kıracağım Ferit ailesi. Her yeri kıracağım, her yeri kıracağım, her yeri. Tamamdır arkadaşlar, bir dünya toprağımız oldu. Şimdi bu topraklarla böyle üste koya koya arkadaşlar uzaya çıkacağız. <laughs> Vallahi şaka yapmıyorum arkadaşlar. Vallahi böyle uzaya çıkacağız arkadaşlar. Yemin ediyorum. Aa bak böyle böyle koya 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 yavaş yavaş arkadaşlar uzaya çıkacağız. Bence çıkarız arkadaşlar. Benim için hiçbir sıkıntı yok. Ben böyle sabaha kadar koya koya çıkarım Ferit ailesi.
A few moments later.
<laughs> Çok yoruldum ya, ben neredeyim böyle arkadaşlar? Hiçliğin ortasındayım, şuna bakın, hiçbir şey yok ya. Ben daha ne zaman uzaya çıkacağım? Daha uzayı göremedim, şuna bakın. Koy koy bitmiyor, koy koy bitmiyor abi. Daha, daha ne kadar blok koyacağım anlamadım arkadaşlar ya. Hadi hadi artık gelmek zorundayım arkadaşlar. Uzaya gelmiş olmam gerekiyor. Bayağı bir çıktım çünkü arkadaşlar. Şu an uzayın en yükseğindeyim.
A few moments later.
Arkadaşlar şu anda dünyayı terk ettim ve uzaydayım. Allah'a şükürler olsun ya. Bakın ay baya yakında. Şimdi ay için ne kadar bloğumuz kalmış? Tamam, bunlar yeterli arkadaşlar.
Ben bu bloklarla çok rahat bir şekilde Ay'a giderim. Yani şu anda arkadaşlar Ay'a gitmem için bir yüz elli bin kilometre falan var. yüz elli bin kilometre sonra arkadaşlar Ay'dayız. Haydi bismillah arkadaşlar. Şöyle Ay'a doğru gidelim hatta. Yolumuzu Ay'a doğru yapalım. Düşünsenize ayağım kayıyor ve şu anda dünyaya düşüyorum arkadaşlar. <laughs> Aa, düşüyorum. Hayır. Oh, arkadaşlar yer çekim bayağı az bu arada burada. Görmüş olduğunuz gibi şöyle hop yavaş bir şekilde düştüm. Arkadaşlar sanırım doğruya. Aa, uzay gemisi. Oha! Dünyaya bakın arkadaşlar. Bakın dünyamız burada. İşte ben buradan geldim arkadaşlar. <laughs> Bakalım uzaylılar nerede? Ulan size gidip pis uzaylılar. Tarık arkadaşım benden alamazsınız. Hepinizin işini bitiririm. Hepinizin.
Ne yapıyorsun abi? Bize bir şey yapma.
Sus be, sus be. Siz kötü insanlarsınız. Siz kötü köylülersiniz. Uzaylısınız çünkü. Benim arkadaşımı kaçırdınız. Baksanıza, bildiğiniz uzay gemisi arkadaşlar. <laughs> Uzay gemisini sürsek ne olur lan acaba? Çok merak ediyorum. Şimdi gidip uzay gemisini kaçıracağım. Çalacağım arkadaşlar ve süreceğim. Bakalım şuradan da. <gasps> Lan ne oluyor lan orada? Ana köpeğe bakın. Ne yaptınız oğlum köpeğe? Zombi köpek yapmışlar. <laughs> Midem bulandı lan. Siz mi yaptınız oğlum bunu?
Hoş geldin, ben bilim adamı en iyi olan.
Sen de kimsin?
Asıl sen kimsin lan? Siz ne yapıyorsunuz burada?
Biz bilimsel şeyler yapıyoruz.
Bilimsel şeyler yapıyorsunuz he. Peki Tarık diye birisi var. O nerede biliyor musunuz? Kardeşim! Tarık! Ah! Ne yapıyorsun? Kurtar beni!
Gel buraya.
Allah! Saldırıyorlar, saldırıyorlar! Gelin lan buraya. İnsan bozuntuları sizi. Şu insana benziyor arkadaşlar. Bu bayağı korkunçmuş bayağı arkadaşlar. Ferit ailesi ölmez. Savaş bitmez. Al bakalım. Al bakalım. Demek ki benim arkadaşımı dünyaya gelip kaçırırsınız he.
İşim bitti. Gel gel gel.
Aa, işi bitmiş aynen. Al ikinizin işi bitti asıl lan. Arkadaşlar bunlar çok korkunç. Şunlara bakın. Sen de gel buraya. Bak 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 bak. Köylüler üzerine nasıl deneyler yapmışlar. Baksana şuna. Tarık aynısını sana da mı yapıyorlardı? Evet yapacaklardı. Zor yetiştin. Birader bak görüyor musun? Bu uzay gemisine bence binip gitmeliyiz biliyor musun? Bence binme, tehlikeli olabilir. Nasıl kullanacağımızı bilmiyoruz. Nasıl kullanacağımızı bilmiyorsak öğreniriz Tarık. Ben bu uzay gemisine bineceğim vallahi kardeşim. Gelin mi ben de? Bilmiyorum Tarık, istersen gel. Biraz da ben de tırsım aslında lan. Ben de binmesem mi acaba Tarık? Hakikaten başımıza iş gelebilir mi? İstersen bin. Yani risk almak istiyorsan. Dur bakayım şu uzaylı köylüleri arkamızda bırakmayalım da öldürelim şunları. Bunlar peşimizden gelir sonra. Heh. İşte bu. Mermimizi dolduruyoruz. Tarık ben cesaretimi topladım. Vallahi süreceğim. Ben buna biniyorum kardeşim. Geliyorsan gel. Tamam geliyorum. Biniyoruz arkadaşlar şu an uzay gemisine. İçine girdik. Girsem mi acaba arkadaşlar? Giriyorum giriyorum. Aha vallahi uzay gemisi sürüyorum Tarık. Uzay gemisinde misin? Evet ben de yanındayım. Görmüyor musun? Ha gördüm Tarık. Oha Tarık bak bu senin evinmiş. Benim haberim yok. Ben fazla dikkat etmedim biliyor musun? Evet benim evimden aldılar biliyor musun? Evimi aldılar ilk önce. İyi yapmışlar Tarık. Senin gibi boş bir insan dünyadan kurtuldu işte, ne güzel. Sus ya. Ya vallahi kötü konuşacağım şimdi. <laughs> Ulan Tarık ya, seni vallahi nasıl trollüyorum ama bak gördün mü? Merhaba ben uzaylı Ferited. Ha ha ha. üç iki bir uzaylı Ferited. Oğlum biz şu anda harbiden uzaylı olduk biliyor musun? Evet Tarık, yok bilmiyorum kardeşim. <laughs> Tabii ki de uzaylı olduk. Baksana uzay gemisi kullanıyorum şu anda. Her neyse benim canım güzel ailem, bir videonun daha sonuna gelelim. Bugün arkadaşlar Tarık'ı uzaylıların elinden kurtardım. Ay'a yolculuk yaptım. Uzay keşkini oldum arkadaşlar. Ne keşkini? Gezgini oldum arkadaşlar. Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şu anda sağda ve solda iki tane video var. O iki videoyu, o hani videonun ortasında çıkan iki videoyu lütfen tıklayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.